Eskişehir'deki orman yangınında yan yana can verip şehit düşen on kahramanın son anlarına kadar yangını söndürmek için canla başla mücadele ettikleri ortaya çıktı. Yangında şehit düşen on kahraman, bulundukları alanı hızla saran yangından kurtulmak için araçlarını terk edip ormanın üst kısımlarına ilerlemek istemiş. Ancak sığındıkları yerde de alevlerin arasında kalıp can vermişler. Şehitlerin bulunduğu alandan Odunpazarı Belediyesi Arama Kurtarma ekibi ise bölgeden yangından hemen önce ayrılmış. OBAK ekip lideri Ercan Temel, biz yukarıdan gelirken onlar bir aşağıdaki arazözdeydiler. Gidelim dedik. Onlar orada müdahale ediyorlardı diye konuştu. Yangında dumandan etkilenen arazöz şoförü Mustafa Karaduman da, şehit arkadaşlarla olaydan on dakika önce mola vermiştik. Ben daha sonra su ikmal etmeye gittim. Aşağı indiğimde ortalık yanıyordu dedi.